Değerli dostlar, tekrar merhaba. Yanımda evet.
Merhaba sevgili avukatım, yoldaşım.
Eyvallah, herkesin çok yakından tanıdığı Hüseyin Gazi Metin dedemiz yanımızda. Dedem nasılsın?
Vallahi zam olmazsa, zulüm olmazsa, işkence olmazsa, baskı olmazsa, faşizm olmazsa, işsizlik olmazsa iyiyim. Sen nasılsın?
Eyvallah, sağ ol. Ellerinden öperim. yirmi sekizinci yılındayız Sivas katliamının. yirmi sekizinci yıl sana ne ifade ediyor? yirmi sekizinci yılda ne var hayatınızda yirmi sekiz yıl önceye göre ya da geçen yıla göre?
Vallahi kurbanım ben şöyle diyeyim, yirmi sekiz yıldır bu toplum bu davayı bırakmadılar.
Evet.
Bunları yurt içi olsun, yurt dışı olsun gerçekten hiç şehit ailelerine acı da bırakmadılar, paylaştılar. Bunlara ben teşekkür ediyorum. Olmamız gereken yerde oluyoruz. Hak verilmez alınmalı, haksız kapı çalınmalı. Biz haksız kapıyı, orası utanç müzesi olana kadar bu kapıyı çalacağız belli. Bir de bizim çocukları, yakanları getirdi, onların yanına koydular. Onlar oradan ayırt olana kadar geleceğiz, gideceğiz, mecburuz. Hakkımızı arayacağız.
Sen bütün zamanlarda, bütün anmalarda elinde sazınla önde yürüyor, yürürdün. Tabii bayağı e, artık zorlamaya başladık.
Mutlaka,
Gene sazın elinde mi?
Abi mikrofon diyor biri geldi yukarıdan.
Elinde. Sazın elinde.
mutlaka
Yukarıdan mikrofon söylesin biz yürüyelim diyor.
bire soğukta bire yobaz, ozan yazan yakılır mı?
Mikrofon söylesin de yürüyelim.
Kör gözleri açın biraz, ozan yazar yakılır mı?
Yürüme diyorlar. Özgür geldi, Özgür yazdaki arkadaş yürümeyin diyor. Biz söyleyelim ondan sonra diyor.
Camilerde fetva veren, hakkın huzuruna duran, böyle mi yazıyor Kur'an? Talebeler yakılır mı? Talebeler yakılır mı?
Abi yukarı söylesin düşüyoruz diyorlar, yürüme diyor.
Orta Doğu talebesi, okumakta ebevesi, bu dünyanın yüz karası, ozan yazan yakılır mı? Ozan yazan yakılır mı? Semah dönüyordu kızlar, düşündükçe yaramsızlar, haydut sürüsü yobazlar, körpe kuzu yakılır mı? Talebeler yakılır mı? Tükenir mi pir sultanlar? Bir ölür bin duvar canlar, sözüm size Müslümanlar, körpe kuzu yakılır mı? Gazimet'in derbeterim, yandım ciğerden tüterim, sazımla size yeterim, ozan yazan yakılır.
Ağzına sağlık. Hüseyin Gazi Metin Dede hepimizin çok yakından tanıdığı birimiz.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Kendisine selamlarımızı, sevgilerimizi ileteceğiz. Biraz yürüyüş başladı. Şöyle bir göstereyim. Önümüz boş. Biz öndeki e, araçtayız. Yol böyle gördüğünüz gibi. Birazdan Madımak'ın önünde sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.